Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü kart testimiz ECA SCOOT yoğuşmalı bir cihaz kartımız. Kromschröder'in üretmiş olduğu KM834T E1 revizyonlu bir kart. Bu kartı başka kombilerde kullanabilir. Ama kullanan kartımız şu anda ECA SCOOT yoğuşmalı fanımız. Kartımız ve kablo grubumuzu yeni yaptık arkadaşlar. Cihazımızı test edelim. İlk önce bir self test yapıyor. Air Purge modunda açılıyor cihaz. Air Purge moduna geçtik. Fan ateşleme devrini yakalamak için bir fanı test ediyor şu anda. Bekliyoruz. Pompamız devreye girdi. Pompamız devreye girdi. Şu anda bekliyoruz. Fanımızın devrini kıstı arkadaşlar. Evet, şu anda gazımızı açtı. Modülasyon voltajımız, ateşlememiz. Ateşlemeyi kesti. İyonizasyonumuz tuttu. Alev damlacığı çıktı arkadaşlar. Şu anda kartımız testi geçti. ECA SCOOT müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.